Kaç tane komisyonda varsınız başkanım?
Biz bütün komisyonlardayız.
Bütün komisyonlar.
Evet evet. Yani biz İmar Komisyonu.
En hareketli komisyon hangisi? İmar Komisyonu.
İmar Komisyonu. Çok net imar.
Durum nasıl orada?
Vallahi imar tamamen rant üzerine. Bir şehir nasıl, ben size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de nasıl beşli çete varsa aynı Adapazarı'nda, Sakarya'da bir beşli çete var.
Hı hı.
Var kesinlikle.
Sakarya'da.
Yani aynı Türkiye'de nasıl rant gidiyorsa Sakarya'da aynı müteahhitler, inşaat firmaları kendilerine yakın olan, tabii tabii Şampiyonlar Ligi gibi.
Evet, evet. Şampiyonlar Ligi gibi.
Hatta şöyle bir durum oluyor. Bazen e, kişiye özel ek gündem maddeleri getiriyorlar meclise. Kişiye özel. Yani araya sıkıştırıyorlar. Sonra bir bakıyoruz hep böyle aynı isimler. Şehrin burjuva kesimi, beyaz Türkler, hep isimler aynı çıkıyor nedense. Hiç farklı isimler yok.
Hala dayı çocukları da yok yani direkt.
Var var. Yani çok çok yakın e, isimler var. Zaten daha önceki programlarda da bahsetmiştik.
Evet evet bahsetmiştim.
Birçok e, akrabalara çekilen peşkeşleri biliyoruz.
Güncel konularda şey vardı bizim. E, Me- Meseret Bahçe.
Meseret Bahçe vardı. Devam ediyor yani.
Orada durum ne?
Orada durum açamıyorlar. Yani siz bak yıllardır konuşuyoruz.
Ya başkanım onu ben söyleyeyim. <laughs> Yıllardır.
Sürekli konuşuyoruz. Ha bugün açtık, ha yarın açtık. Orada bir yolsuzluk yok. Orada bir yanlış yok. E açın.
Bari şöyle yapalım yani ben hani bunu şey olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bari oraya bir ihtiyacı olan bir şeye verelim.
Hı hı.
Çünkü şehir dışından gelenler var. Düzce, Yalova, Bursa.
Tabii tabii hep söylüyoruz. Aynen aynen. Kamu yararına bak söylüyorum ben.
Yatakhane yapalım, şey yapalım. Evet.
Ben daha önceki programlarda söylüyorum. Her yerde söylüyorum. Ben davamı geri çekerim.
Evet.
Ama yanlış yapan da, burada hata yapan da ya da art niyetli olan da çıksın özür dilesin. Desin ki ya bu bir erdemdir.
Tabii.
Ben özür dilerim. Burayı peşkeş çektim. Yanlış yaptım. Usulsüzlük var.
Ya da peşkeşli aldım.
Ya ben